istiyorum. Ee, hani çok meşhur bir anekdot vardır. Müslümanlar İstanbul'u fethedeceği zaman Bizanslıların, Rumların oturup kiliselerinde meleğin kanatlarını tartışıyorlar diye çok meşhur bir anekdottur, biliyorsunuz bu. Ben üzülerek biraz son zamanlardaki durumlarımızı buna bağlıyor, buna benzetiyorum. Şimdi bitiriyorum.
Tabii hocam.
İnsanlar, insanlar günümüzde iki bin otuz yılında Mars'a koloni kurmanın peşindeyken, insanlar dünyayı, evreni algılamanın çok farklı boyutlarını konuşuyorlarken, bu dünyaya alternatif olmak durumunda olan, bu dünyada biz varız. Eğer Mars'a gidecekseniz, orada bir koloni kurulacaksa bunun en önemli adayları da biz olmalıyız. Bu medeniyetin çocukları olmalı. Bu bize yakışır diyebilmek için tekrar oraya vurgu yapmak istiyorum. Hı hı. Bir kalkınma hamlesi, bir yeniden alternatif medeniyet modeliyle zuhur edebilmemizi mümkün kılacak şeyin ne olduğu üzerine konuşmamız ve kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum. Yoksa eğer bu dünyada biz bu kısır çekişmelerin ve birbirimizi suçlama ve itham etmelerin içinde boğulur kalırsak sanıyorum çok büyük bir yanlışlık yapmış olacağız.
Biz de, biz de, biz de koloni kuruyoruz.